Bugün sizi buraya getiren ne oldu?
Ben ve dertlerim.
Çok mutluyum, anlatamam.
Ya.
Tabii.
Sabah kalkıyorum, iş, akşam yatıyorum, iş.
Uzak durmaya çalışıyorum Fenerbahçe'den.
Sıkıntılık, panik atak, anksiyete.
Sürekli iş düşünüyorum.
Psikiyatristim, her şeyim eşim.
Allah ergenleri az.
<laughs> İşten kaçmak için daha fazla iş yapıyorum.
Hakikaten eşim iyi bir eş.
Erkolar her yerden engellenmeli.
Mükemmel bir insan eşim.
Bunalıyorum, bunaldıkça daha çok çalışıyorum.
Yapamıyorum.
Bugün sizi buraya getiren ne oldu?
Ben ve dertlerim. İşte başını Fenerbahçe çekiyor.
Nasıl mücadele ediyorsunuz?
Uzak durmaya çalışıyorum Fenerbahçe'den. Yapamıyorum. Maç puan kaybı sonucu kalp krizi şüphesiyle panik atak geçirdim. Ambulansa kaldırıldım statta. O derece bir saplantı haline geldi bende Fenerbahçe.
Bu stres faktörlerine nasıl mücadele ediyorsunuz?
Stres unsuru çok fazla bende. Bunun en iyi kızımla beraber atıyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Merhabalar.
Nasıl burada olmak sizin için?
Çok mutluyum, anlatamam.
Ya.
Tabii. Ya depresyona bile giremiyorum, o zamanı bile bulamıyorum. Ama her şeyi ben takip edemem.
Biraz iş yükü fazla.
Çok.
Etrafta sizi böyle neşe saçan birisi olarak mı biliyorlar?
Maalesef. Yarı deli yarı akıllı.
Ya.
Yani takıntılık, panik atak, anksiyete. Çok mutluyum ama ben bunlarla ya. İyi böyle. Yani kocamdan galiba bütün hıncımı çıkarıyorum genelde. Ben saldırıyorum, fight.
Sizi buraya getiren şey neydi?
Çevremdeki herkes benim çok umursamaz olduğumu düşünüyor.
Peki umursamaz birisi misin?
Umursamazım.
Hmm.
Yani dertlerimizi paylaştıkça, anlattıkça üzerimizdeki yükleri hafifleteceğimize inanıyorum.
Şimdi ben genel olarak sorunlarımı ChatGPT ile hallediyorum.
Evet, eşim psikoloğumdur. Eşim olmasa ben yaşayamam. Hakikaten eşim çok saygıdeğer, dürüst. Eşim iyi bir eş, öyle mükemmel bir insan eşim.
Sabah kalkıyorum, iş, akşam yatıyorum, iş, sürekli iş düşünüyorum. İşten kaçmak için daha fazla iş yapıyorum, bunalıyorum.
Ailenizde hiç olmuş muydu bir destek almak ister misin?
Yok. Sülale olarak bakayım, deli doktoru gibi bakıldığı için hani çevrede de öyle olur ya. Ben kendim araştırdım, baktım, iyi geleceğini düşündüm.
Hmm. Müthiş Psikoloji'nin psikologları tarafından yazılan kitaplarından bir tanesi.
Beni incitemezsin. İncindim.
Çevremde ruh sağlığı bozuk insanlardan destek alıyorum. Bence erkolar her yerden engellenmeli. Travmanın direkt bence somut hali erkolar. Evet.
Kaç kardeşsiniz?
Üç abim var. O yüzden böyleyim, buradayım. <laughs> I'm special. You know?